Evet arkadaşlar, günaydın diyelim sizlere şimdiden. Saat 12.30 gece. Balığa gidiyoruz. Oltası suda olan herkese rast gelsin diyorum. Umarım güzel bir av olur bizim için. İzmir Torbalı'dan Bodrum Güvercinliğe gidiyoruz. Bakalım. Evet arkadaşlar, balık molası, sabah kahvaltısı. Arkadaşlar hazırlandılar. Herkes yemlerini fazla fazla aldı.
Gel kılıflara bak nasıl. Çok orijinal.
Ferhat hocam çok heyecanlı ve hazır şu anda.
Çupralar bende.
Tamam. Yusuf abi zaten baştan hazırlanmıştı. Mustafa abiden olsa biz saat öğle 12'den gelecektik Bodrum'a. Allah'tan kimse ona uymadı sağ olsun. Haydar var burada mesela, balıkçıların kralı.
O tarafa çevireceğim. Balıkçıların kralı burada.
Yunanistan'da olsaydı balıkçı tanrısı.
Evet, Haydar aldı sanırım bu kez balığı. Bakalım, bu aslında aldığı 3. 4. balık da attı hepsini. Çünkü limitlere uymadığı için balıklar attı. Bu sefer güzel bir karagöz. Evet. Rast gelsin.
Karagöz abi. Çupradır, çupradır.
Evet, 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 evet. Oo, ne çupra ama ha. <laughs> Maşallah. Ulan tut ulan. Hani?
Evet, Muhammed de bir çupra aldı, güzel bir çupra. Tebrikler, rast gelsin.
Ama çekersen yarıda düşer.
Evet, Muhammed yine güzel bir balık çekmeye başladı. Bakalım neymiş. Evet. Mercan. Küçük bir mercan. Bunlar tabii ki doğaya salınıyor tekrardan.
Göz bulur ya bugün.
Haydar tekrardan bir balık yakaladı. Bakalım neymiş.
Zafer abi dur, ona göre çıkarıp şeyi yapalım.
Ayıp ettin.
Evet. Küçük bir çupra. Tabii bunlar tekrardan doğaya salınacak. Çupra, küçük bir çupra. Tabii bunu da denize iade ediyoruz.
Şey daha mercanın bir küçüğüydü. Ne diyordular buna?
İçin.
Geliyormuşum Zafer Bey.
Evet, şu anda balık ucunda.
İyi hadi bakalım.
Çok güçlü bir balık.
Evet, çupra. Çupra mı? Mırmırın güzelliğine bak. Mırmırın güzelliğine bak.
Allah be.
Mırmırın güzelliğine bak.
Evet, rast gelsin arkadaşlar. <laughs> Kiloluk.
Zafer Bey. Bu da burada.
Çok güzel bir av oldu. Balıklar bizimle resmen eğleniyor. Baksanıza sürü. Bir sürü var. Büyük bir sürü. Palamut sürüsü. Evet, Haydar kardeşim maşallah konuşturuyor. Tabi balık da çok bu arada. Bakın.
O gerçeği yok ama.
Bak bak.
Demek ki gelen takılar bizi.
Te bir tane yakalamıştık ha. Ha, ha ikili tuttum. Dur. Haydar artık balıkları yakalamaktan vazgeçti. Balıklardan dans ediyor. Ah, bir tane de ben yakaladım. Ah, kaçtı.
Evet, o da gitti.
Kaçtı mı? Oradan da arkadaşlar yakaladı tabi. Hadi ha.
Bunu biraz oyna, sert vur. Zafer abi sert vur biraz.
Evet, aşağıda yüzlerce balık sürü. İşte nasip kısmet meselesi, zargana var. Evet, hadi oğlum. Hadi lan alın.
O yüzden fazla oynatma. Fazla oynatma. Gelenler dalsın.
Ah, yakaladım. Tamam, süper.
Benimki gitti yakaladım ama ben de yakaladım ya. Oradan geldi.
Evet.
<laughs> Elə sıkın. Kavura 3-4 defa oltayı da vurur, kavur düşmür ha.
Hay kes gel dur. Evet. Tekne maşallah coştu. Hadi bakalım gençler, hadi bakalım. Atan çekiyor, atan çekiyor. Boş yok. Şuraya bak. Bu sürüde boş olur mu?
Sen de. Ben de sen ne yapıyorsun? He orada mısın? Bak bak dur ben görüntünü alayım da bak. Bak bak dur sen görüntünü alayım.
Evet gençler. Şimdi balıklar geldi. Ah, yakaladım bir tane. Aslanım benim. Gel bakalım, gel gel gel. Hoppa. Şimdi palamudun küçüğü. Evet. Şu anda teknedeki arkadaşlar coştular. Hepsi çekiyor. Boş çeken yok. İşte alan.
Bak bak.
Hah, yakalandı. Şurada. Evet, bakın arkadaşlar da.
<laughs> Tamam hele buraya bak. <laughs> Tamam hele buraya bak Allah aşkına ya. <laughs>
Ama var ya.
Gençler, gençler isterseniz biz otur.
Abi ben artık yüzdürürüm balıkları ya. Yüzmeyi öğretirim onlara. <laughs> Baba çekiyor Hasan abi bak. Bak çektim bak, yüzmeyi öğreteceğim ben ona şimdi.
Bak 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 bak, oradan da çekildi, buradan da.
Bak yüzmeyi öğretiyorum ben ona. Yüz oğlum, yüz oğlum.
Muazzam ya. Vallahi billahi harika.
Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, Zafer Bey yine iş başında. Çek, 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 çek ha. Zafer Bey aldı çuprayı. Hadi rast gelsin. Bir de bir poz ver buraya. Kral, kral. Padişahım çok yaşa.